Arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aslında videom Belçika ile alakalı uçak videosu falan olacaktı. Ama belirli nedenlerden dolayı gidemedik. O yüzden ya başka hafta ya da başka bir zamana biletimizi alacağız. Hala şu an biletimiz var ama başka bir zamana erteleyeceğiz. Neyse, ben de bugün dedim ki teyzelerim, yani teyzem, bir tane teyzem Türkiye'ye geldi. Ve ben de ondan küçük hediyeler aldım. Aslında o bana hediye etti. Bu arada arkadaşlar, diğer videom muhtemelen kendimi tanıtma videosu olacak. Bunu da söyleyeyim. İlk olarak poşet şu şekilde. Ben bayıldım poşete. Şimdi sizlerle beraber başka aldığı şeylere bakacağız. Şu şekilde. Ay. Ay, ters mi tutuyorum? Şöyle kalemler almış. 12'li. Resim yapmayı sevdiğimi biliyor. Şöyle onlu jel kalemlerden almış. Şöyle bir boyama defteri almış bana. Ben birazcık bundan boyadım arkadaşlar. Şu şekilde boyadım. Ama hatta size de göstereyim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar şu resimlere göre tam yapmadım. Evet, onlara göre yaptım ama en sevdiklerimden biri bunu yaptım. Bunu yaptım. Umarım beğenirsiniz bu arada. Düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Mesela birden 10'a kadar bir puan verseniz. Ondan sonra Ariel'i yaptım. Şu şekilde oldu. Nasıl olmuş arkadaşlar? Beğendiniz mi? Neyse, konuyu karıştırmayalım. Şöyle bir kitap almış. Benim en ama en ama en beğendiğim şey. Aslında prensesleri o kadar sevmem ama renkleri, görüntüsü falan çok hoşuma gitti. Şurası kalemlik. Şu şöyle. Burası da kitap arkadaşlar. Çok iyi. Çok sevdim. Şimdi şöyle içinde hem kalem kutu hem de içine bir şeyler koymak için epey geniş oluyor bu arada bunlar. Ben daha önce Belçika'ya gittiğimde bunlardan birkaç çeşit aldım. İçine diş fırçası, kalem, böyle küçük eşyalar falan koyabiliyorsunuz. Şöyle 3 boyutlu stickerlardan almış bana. Çok güzel. Şöyle. Bu neydi? Ben de küçükken bunlar vardı ama hep bozuluyordu. Umarım bu bozulmaz. 10 renk var içinde. Şöyle kalem. Üstünde de şato var. Şato. Çok güzel. Devam edelim.
Bir de bana özel abur cuburlar getirmiş. Şekilde ismimi yazmış buraya. Bakalım. Hızlıca bir abur cuburları göstereyim mi size? Şöyle arkadaşlar, bu üzüm, kuru üzüm mesela bunlar. Çok tatlı. Şöyle çikolatalar. Bunlar Türkiye'de de var. Ama benzerleri, aynısı değil. Sonra şöyle şekerler koymuş. Çok güzel. Şöyle bir şey koymuş. Pilli. Onun dışında böyle şekerler işte arkadaşlar. Şeker. Ay, yırttım. Poşetin şimdiki hali. Yırtıldı artık. Neyse, zaten bunları ben 2-3 haftaya doğru bitiririm. <clears throat> Size çantayı göstereyim. İçine bir tane şeker kaçmış. Size çantayı göstereyim tekrardan. Çanta şu şekilde. Şöyle bir çanta. Bu çantalardan bende vardı daha önce. Ama benimkiler vardı daha önce bu arada bunlardan ama benimkilerde bu yok. Şimdi sadece yazı yazma, isim yazma şeyi olarak görebilirsiniz ama burada gizli bir bölmesi var. Bu şekilde. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bir dahaki videom ya Belçika'ya gitme videosu olacak ki inşallah, ya da kendimi tanıtacağım video olacak. İkisinden biri. Yani öyle planlıyorum. Umarım planlarım değişmez. Size yanlış bilgi vermek istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere.